Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'nda neler oluyor ya da olacak? Bu sorunun cevabını aramadan önce dönemin valisi Osman Kaymak, Samsun Medya Grubu'nu ziyarete geldiğinde arkadaşlarımın içinde OKA'yı sormuş, duyumlarımı anlatmıştım. Çoğunluğu aynı firmaların OKA'ya proje hazırladıklarını ve bu garip ilişki zincirinin araştırılmasını istemiştim. Vali Osman Kaymak bir bakayım demişti, öyle kaldı. Mevlüt Özen'in emekliye ayrılmasının ardından OKA için yeni genel sekreter arayışı var ama bir o kadar da söylenti ortalıkta dolanıyor. Destek arayışı içinde olanların arasında bu kuruma sıklıkla proje hazırladıkları öne sürülenlerin bulunması dikkat çekiciydi. O yüzden konuya girdim. Adamlar kendince haklı. İşin ucunda büyük paralar var elbette. OKA bölgede fizibilite, teknik, güdümlü proje, faizli ve faizsiz kredi destekleri gibi inanılmaz imkanlar sağlıyor. Bilenler biliyor. OKA'yı gündeme getirişimin nedeni de o çok bilip çok iş yapanlar. Kimse iş yapmasın demiyorum ama genel sekreterin atanması bunları ne ilgilendiriyor? Şüphem de bu yüzden. Samsun, Amasya, Tokat ve Çorum'u kapsayan Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın genel sekreterinde ehliyet ve liyakat kadar ahlak da aranmalı diyorum. Dedik ya, işin içinde para var. Kararı sadece Samsun Valisi, Büyükşehir Belediye Başkanı ya da AK Parti milletvekilleri vermeyecek ama diğer il yöneticilerinin yanlış adımı onları da sorumluluğa ortak eder. Bence OKA'ya genel sekreter ataması yapılmadan önce kuruma sıklıkla proje hazırlayanların kendilerinin yanı sıra yakınlarının da adına kurdukları şirketler ortaya çıkarılırsa karar vericiler daha sağlıklı bir yol ve yöntemi bulacaktır. Tüyü bitmemiş yetim hakkı olan kaynaklar hak ve adalet ölçüsü içinde temiz eller tarafından kullanıma sunulursa işte o zaman kurumun adındaki gibi kalkınma söz konusu olur. Yoksa bölge değil kişiler kalkınır. Benden hatırlatması.